Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber E A F C oynayacağız arkadaşlar. Bir tane turnuva vardı. Euro iki bin yirmi dört turnuvasını oynayacağız arkadaşlar. Türkiye elenmişti Hollanda'ya karşı. Ama biz E A F C'de kupayı Türkiye'ye getireceğiz. Maçımıza geçtik. Geçmiştik zaten. Girdik maçımıza. Kerem Aktürk geçmedi. İkili oyna. Kerem'den geçmedi pas. Abdülkerim'den geçmedi pas. Lukaku'da top. Çıktı. Merih Demiral'dan Mert Müldür'e. Mert Müldür'den Arda Güler. Arda Güler'den Tosun'a. Cenk Tosun gitti. Gitmedi. Kaç gündür oynamıyorum ya yes. Sonunda girdim arkadaşlar. Lanetli oyuna ya. Zannettim elini aldı. Hakan Çalhanoğlu gidiyor. Hakan'dan Barış Alper Yılmaz'a. Barış'tan Arda Güler gidiyor. Arda Güler attı golünü. Gol gol gol. Arda Güler attı golünü. Arda Güler. Arda Güler böyle döndü. Böyle vurdu. Gol gol gol. Lukaku da top. Barış Alper Yılmaz'daydı ama ilk yarı bitti. bir sıfır Türkiye yeniyor.
Ve santra. Başladık yine. Maçımıza başladık. Onlar da top. Barış Alper iyi döndü. Hakan Çalhanoğlu'ndan Arda Güler'e. Arda Güler. Faul yani faul. Çek. Top Merih Demiral'da. Dönmedi top. Geçmedi pas. Barış Alper Yılmaz. Korner. Arkadaşlar bu arada e, ben şey efsanevi oynuyorum yani biraz zor. Köşe vuruşu. Abdülkerim son anda. Hayır ya. Yanlış. Nasıl top almadım ya? Kevin De Bruyne'de top. Son anda Abdülkerim. Mert Müldür. Mert Müldür'den Demir. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Semih Kılıçsoy. Arda Güler gidiyor. Arda Güler. Çalım atmaya çalıştı ama atamadı. Hakan Çalhanoğlu'da top. Arda Güler gidiyor. Arda Güler. Arda Güler topa dokunmadılar. Dokundu son anda. Semih Kılıçsoy'dan geçmedi pasları. Ferdi Kadıoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Arda Güler. Pası geçmedi. Arda Güler'den Semih Kılıçsoy'a. Kerem Aktürk kaleci çıkardı. Kerem Aktürkoğlu bitirdi. Semih son anda kaleci ama bitiren ama bitiren Kerem Aktürkoğlu. iki sıfır Türkiye kazandı. iki sıfır Türkiye kazandı. Finaldeyiz çocuklar. Bizim finalde. Finaldeyiz.
Finaldeyiz. Kiminle eşleştik? Ve arkadaşlar Danimarka ile eşleştik. Danimarka'da iki sıfır kazanarak finalde Danimarka ile eşleşmişiz. Dur, grubumuzu da gösterelim. Grubumuzun ilk maçında üç sıfır Gürcistan'ı yenerken beş sıfırda Portekiz Çekya'yı yenmiş. İkinci, ikinci gün dört sıfır Türkiye, iki bir Gürc iki bir Çekya kazanmış. Üçüncü günü de üçüncü gününde üç sıfır Çekya'yı yenerek Türkiye, üç sıfırda Gürcistan'ı yenerek Portekiz. Son on altıya kaldık. Son on altıda İskoçya'yı yendik. Sonra Fransa geldi. Fransa iki bir zar zor yenerek yarı finale geldik. Yarı finalde. Yarı finalde iki sıfır. Bugün hep birlikte yenerek finaldeyiz. Arkadaşlar kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Abone ve like atın arkadaşlar. on beş like gelirse final çekeceğim. Hadi gösterin gücünüzü.